You look very young. Çok genç görünüyorsun. You look very young. Çok genç görünüyorsun. Is it possible? Mümkün mü? Is it possible? Mümkün mü? When can we meet up? Ne zaman görüşebiliriz? When can we meet up? Ne zaman görüşebiliriz? Shall we go to the cafe together? Birlikte kafeye gidelim mi? Shall we go to cafe together? Birlikte kafeye gidelim mi? Everything is alright. Her şey yolunda. Everything is alright. Her şey yolunda. I'm sure about it. Buna eminim. I'm sure about it. Buna eminim. I wish you success. Başarılar dilerim. I wish you success. Başarılar dilerim. Why don't you come to the party? Neden partiye gelmiyorsunuz? Why don't you come to the party? Why don't you eat meat? Neden et yemiyorsunuz? Why don't you eat meat? Neden, neden et yemiyorsunuz? I am against. Ben karşıyım. I am against. Ben karşıyım. I will pay in cash. Nakit ödeyeceğim. I will pay in cash. Nakit ödeyeceğim. Can you clean the room? Odayı temizler misiniz? Can you clean the room? Odayı temizler misiniz? What's the price? Ücreti nedir? What is the price? Ücreti nedir? Have a nice journey. İyi yolculuklar. Have a nice journey. İyi yolculuklar. I came for holiday. Tatil için geldim. I came for holiday. Tatil için geldim. We want to have dinner. Akşam yemeği istiyoruz. We want to have dinner. Akşam yemeği istiyoruz. What can you recommend? Ne tavsiye edebilirsiniz? What can you recommend? Ne tavsiye edebilirsiniz? I didn't like it. Hoşuma gitmedi. I didn't like it. Hoşuma gitmedi. Could you show me? Gösterir misiniz? Could you show me? Gösterir misiniz? Could you make a discount? Fiyatta indirim yapabilir misiniz? Could you make a discount? Fiyatta indirim yapabilir misiniz? You look very young. Çok genç görünüyorsun. You look very young. Çok genç görünüyorsun. Is it possible? Mümkün mü? Is it possible? Mümkün mü?
When can we meet up? Ne zaman görüşebiliriz? When can we meet up? Ne zaman görüşebiliriz? Shall we go to the cafe together? Birlikte kafeye gidelim mi? Shall we go to cafe together? Birlikte kafeye gidelim mi? Everything is alright. Her şey yolunda. Everything is alright. Her şey yolunda. I'm sure about it. Buna eminim. I'm sure about it. Buna eminim. I wish you success. Başarılar dilerim. I wish you success. Başarılar dilerim. Why don't you come to the party? Neden partiye gelmiyorsunuz? Why don't you come to party? Why don't you eat meat? Neden et yemiyorsunuz? Why don't you eat meat? Neden, neden et yemiyorsunuz? I am against. Ben karşıyım. I am against. Ben karşıyım. I will pay in cash. Nakit ödeyeceğim. I will pay in cash. Nakit ödeyeceğim. Can you clean the room? Odayı temizler misiniz? Can you clean the room? Odayı temizler misiniz? What's the price? Ücreti nedir? What is the price? Ücreti nedir? Have a nice journey. İyi yolculuklar. Have a nice journey. İyi yolculuklar. I came for holiday. Tatil için geldim. I came for holiday. Tatil için geldim. We want to have dinner. Akşam yemeği istiyoruz. We want to have dinner. Akşam yemeği istiyoruz. What can you recommend? Ne tavsiye edebilirsiniz? What can you recommend? Ne tavsiye edebilirsiniz? I didn't like it. Hoşuma gitmedi. I didn't like it. Hoşuma gitmedi. Could you show me? Gösterir misiniz? Could you show me? Gösterir misiniz? Could you make the discount? Fiyatta indirim yapabilir misiniz? Could you make a discount? Fiyatta indirim yapabilir misiniz? Abone olmayı, beğenmeyi ve katılmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Comfortable. Rahat. These new shoes are not very comfortable. Bu yeni ayakkabılar çok rahat değil. These new shoes are not very comfortable. Bu yeni ayakkabılar çok rahat değil. Generally. Genel olarak. Genellikle. Generally. Genel olarak. Genellikle. I generally get up at six. Ben genellikle saat altıda kalkarım.
Faithful, bağlı, sadık, vefalı. Faithful, bağlı, sadık, vefalı. Everyone needs a faithful friend. Herkesin sadık bir dosta ihtiyacı vardır. Accomplish, başarıyla tamamlamak. Accomplish, başarıyla tamamlamak. The students accomplished the task in five minutes. Öğrenciler alıştırmayı başarıyla tamamladılar. Grandparent, büyük baba, büyük anne. Grandparent, büyük baba, büyük anne. The children are staying with their grandparents. Çocuklar büyük anne ve büyük babaları ile kalıyorlar. Cover, kaplamak, örtmek. Cover, kaplamak, örtmek. Snow will cover the hillside in a week. Bir hafta içinde kar dağ yamacını kaplamış olacak. Essential, temel, esas, gerekli. Essential, temel, esas, gerekli. Water is essential for life. Su hayat için gereklidir. Absolutely, kesinlikle. Absolutely, kesinlikle. You are absolutely right. Sen kesinlikle haklısın. You are absolutely right. Sen kesinlikle haklısın. Comfortable, rahat. These new shoes are not very comfortable. Bu yeni ayakkabılar çok rahat değil. These new shoes are not very comfortable. Bu yeni ayakkabılar çok rahat değil. Generally, genel olarak, genellikle. Generally, genel olarak, genellikle. I generally get up at six. Ben genellikle saat altıda kalkarım. Faithful, bağlı, sadık, vefalı. Faithful, bağlı, sadık, vefalı. Everyone needs a faithful friend. Herkesin sadık bir dosta ihtiyacı vardır. Accomplish, başarıyla tamamlamak. Accomplish, başarıyla tamamlamak. The students accomplished the task in five minutes. Öğrenciler alıştırmayı başarıyla tamamladılar.
Grandparent, büyük baba, büyük anne. Grandparent, büyük baba, büyük anne. The children are staying with their grandparents. Çocuklar büyük anne ve büyük babaları ile kalıyorlar. Cover, kaplamak, örtmek. Cover, kaplamak, örtmek. Snow will cover the hillside in a week. Bir hafta içinde kar dağ yamacını kaplamış olacak. Essential, temel, esas, gerekli. Essential, temel, esas, gerekli. Water is essential for life. Su hayat için gereklidir. Absolutely, kesinlikle. Absolutely, kesinlikle. You are absolutely right. Sen kesinlikle haklısın. You are absolutely right. Sen kesinlikle haklısın.